Ben bu tertipte yokum dedi. Bir de aklınız varsa siz de gitmezsiniz diye ikaz etti.
Ulan Settar, ulan Settar. Ben bunun hesabını sorarım senden. Dik durun ağalar. Buradaki bir avuç ortağı bu ocakta bir devri kapatıp bir devri açacak.
Tertip belli midir Ali Haydar?
Yatsı bitince kurtçu otağına çekilir. Taarruz da fecir vaktinde evvel olacak. Biz o arada işini bitireceğiz.
Ne o kalender? Gönlün mü yok, yüreğin mi?
Höstü lan. Yüreği olmayan adamın bu mecliste ne işi var? Ben sadece biraz tehir edelim derim.
Sen ne dersin Kalender? Onca boşuna mı geldi?
Misket mi oynarız sanırsın sen? Aha deviririz ha.
Şerefimiz ne olacak kalender? Kırılan ayağım, yediğim tokat, öptüğün el ne olacak?
Peki. Dediğiniz gibi olsun. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Herkes tamamsa anlat Ali Haydar. Nasıl olacak bu iş?
Kurtçuya yakın bir Murtaza var. Bir de Baltaoğlu. Gözleri hep kurtçunun üstünde. Onların işini kalender bitirecek. Bitirecek ki biz kurtçuyu harcarken sırtımızdan vurulmayalım. Kılıcınız kanlanmadan kınına girerse gök girsin, kızıl çıksın!
Gök girsin, kızıl çıksın.
Gök girsin, kızıl çıksın.